Bu şiir aşkın değerini bilmeyen ve kendini beğenmişlere gelsin. Bir gün bitti dersen bana, inan yenilmem sana. Bir kurşun sıkar kafama, çeker giderim delikanlı gibi. Yine sana hasret gidiyorum. Belki mutlusundur ama artık hayatında Memo diye birisi yok. Senin olsun hayatında, aşkında. Seni benim kadar sevenler sana benim kadar hasret kalsınlar. Hayatta tek umudun gülmek olsun. Bir gün ağlarsan o da mutluluktan olsun. Seven bir kez ölür, ölen bir kez gömülür. Benim sana olan aşkım ne ölür ne de gömülür aşkım.
Gitmek cesaret ister ufaklık. Gideceğin yer neresi olursa olsun, sevdikli, sevdiklerinden arana mesafe girince var olan işlerin hiçbir anlamı kalmaz. Vedalaşmak da zor iştir, biliyor musun? Oturursun onların karşısına, gittikçe ufalırlar, ufalırlar ve kaybolurlar. İşte o zaman anlarsın. Gitmek asıl kalana değil, gidene koyar. Bazen sığınmak istersin bir yüreğe. Anlık mı, ömürlük mü, ne istediğini bilemezsin. Geçmişte yaşananlar, gelecekte olacaklar. Önemsizdir o an için. Sığınmak istersin sadece. Belki yağmur dilene kadar, belki de sonsuza kadar. Bir dilenci gibi gelirim kapına. Para verirsin, param var derim. Ekmek verirsin, karnım tok derim. Ne istiyorsun diye sorduğunda bir zamanlar sana verdiğim kalbimi istiyorum derim. Kalbimi istiyorum derim.
Kader mi seni bana özleten, yoksa ben miyim seni özlerken kaderi bahane eden? Sen misin kendini sevdiren, yoksa ben miyim seni sebepsiz seven? Hazırlayan Mehmet Atay ve İbrahim Halil Ağralı. Saygılar ve sevgiler.